Geçen sene Ağustos ayında, on yedi Ağustos'ta göz, göz aşısıyla e, aşıladığım bir fidan. Gördüğünüz gibi aşı yeri kapanmış ve tek göz, e, zaten e, genelde de göz aşılarında tek göz olur. E, tek bir lider ile devam ettik. Ve görüyorsunuz e, bu yılki gelişimi. E, bugün e, yirmi bir Ağustos ve gelişimi görüyorsunuz. E, merak ettik, ölçtük gelişimini. Şu anda e, üç metre kırk santim. Tek lider olarak e, devam edildiği zaman e, bir yılda e, bir yılda henüz daha bitmiş sayılmaz. E, aşı olarak evet bir yılı e, tamamladı ama henüz yaz bitmedi. Ağustos, Eylül, e, hatta Ekim'e kadar bu gelişim devam edecek. Hatta e, bu en az daha e, biz yarım metre daha e, gelişmesini bekliyoruz. E, en az yarım metre daha gelişecektir. E, bu şekilde e, ki iyi gelişim gösteren fidanlar iki metrelerden, hatta e, iki yirmi beş, iki ellilerden tepe e, kesmesi gerekiyor. Biz bazen bir buçuk, bir yetmişler diyoruz ama bu fidan gelişimiyle çok ilgili. Yani iyi gelişmişse bakacak dal sayısına göre e, lider vurumları yapılır. Biz bunu Mart ayında e, tahmin ediyorum iki, iki yirmi beş ve iki buçuklardan tek tepe kesimi yaparak e, taçlandırmaya e, bırakacağız.